Önce şu konuda anlaşalım. Herkes sizin hedef kitleniz değil. Mesela diş macunu satıyorsanız herkes dişlerini fırçaladığına göre hedef kitlemde herkes diyemezsiniz. Çünkü herkese hitap etmeye çalışırsanız kimseye hitap edemezsiniz. Çünkü herkesin ağız sağlığı ihtiyaçları birbirinden farklıdır. Çocuklar, yetişkinler, hassas dişlere sahip olanlar ya da diş beyazlığı isteyenler birbirinden farklı ürünlere ihtiyaç duyarlar. Geniş ve belirsiz bir tanım etkili bir pazarlamayı zorlaştırır. İşte bu yüzden Sensodyne hassas dişlere sahip bireyleri öncelerken Signal beyaz diş isteyenleri, Parodontax ise diş eti sağlığını önemseyenleri hedefler. Her marka spesifik bir ihtiyaca odaklanarak kendi kitlesini bulur. Bu yüzden müşterileriniz kim? Nerede yaşarlar? Neleri severler? Ne gibi sorunları var? Neden sizi seçsinler gibi tüm ipuçlarını toplayın ve hedef kitlenizle onların dilinden konuşabileceğiniz platformlarda buluşun.